Bugün size anlatacaklarımız hayal ürünü değildir. Bu hikaye taş kalpli, merhametsiz bir babanın hikayesi. Kalpleri titreten, gözleri yaşartan, asla baba olmaması gereken birine ait bir hikaye. Ancak maalesef ki gerçek bir hikaye. ellili yaşlarda bir baba kızından kurtulmak ister. Hikaye kızın her gün yaptığı gibi babasının koyunlarını gütmeye çıktığı sabah başlar. Kız bir gün bu koyunlardan dört tanesini kaybeder. Birden bütün vücudunu korku ve dehşet kaplar. Derhal eve döner ve babasına olanları anlatır. Babası ona çok sinirlenir. Yüzüne karşı, "Peki kalan koyunlarım nerede?" diyerek bağırır. Kızcağız, "Baba diğer koyunlar da benden kaçıp gittiler" der. Adam kızını tekme tokat döver. Öfkesi hala geçmemiştir. Ona seni vefat eden annenin yanına göndereceğim der. Kızın elini tuttuğu gibi köyün dışında bulunan tenha bir kuyunun başına götürür. Bu kuyu on seneden fazladır kullanılmayan, kendi haline bırakılmış bir kuyudur. Adam kızını eli titremeden, en ufak bir merhamet bile hissetmeden kuyunun içine atıverir. Kızcağız şöyle anlatıyor. Kendimi bir anda kapkaranlık bir kuyunun içinde buldum. Çok kötü kokuyordu. İçeride yılanlar, çıyanlar vardı. Birkaç tahta parçasıyla biraz sudan başka bir şey de yoktu. Ağlayarak bağırmaya başladım. Baba beni buradan çıkar. Babamın arkasından taşlar atıyordum. Ancak kalbi taş kesilmişti. Hatta taştan da beter haldeydi. Babam ne ağlamalarıma ne de seslenmelerime bir cevap vermedi. Bütün vücudum titremeye başlamıştı. Artık yaşamayacağımı idrak etmiştim. Bu saatten sonra ölü sayılırdım. Ne bir ışık, ne güneş, ne yiyecek, ne de içecek bir şey vardı. Sonra ortaya yılanlar çıktı. İrili ufaklı bir sürü yılan etrafımı akrepler sarmıştı. Bir sopayla onları kendimden uzak tutmaya çalışıyordum. Bir süre sonra acıktığımı ve susadığımı hissetmiştim. Birden önümde yüzü görünmeyen heybetli biri durdu. Beyaz elbiseler giymişti ve elinde süt dolu bir kap tutuyordu. Bana o kabı verdi ve ortadan kayboldu. Bu olaydan sonra Allah Azze ve Celle'nin beni bu durumdan kurtaracağını hissetmiştim. Elimde bu sütten başka hiçbir şey yoktu. Orada çok zor ve kötü zamanlar geçirdim. Tam otuz üç gün hayatımın en zor günleriydi. Zifiri karanlık, iğrenç bir hava, kötü kokular. Bütün bu korkular arasında güzel olan tek şey her gün bana süt getiren o adamdı. Her gün getirdiği sütü içiyor ve hayatta kalıyordum. Oradaki son günümde adam elimdeki süt kabını bana verip, "Bu sana vereceğim son öğün. Yarın seni buradan kurtarmaya gelecekler." Ertesi günü sabah olmuştu. Zavallı kız ağlamaktan helak olmuştu. Oradan kurtulmak için yalvarıyor, yardım isteyerek bağırıyordu. Civardan geçen bir genç bu sesleri duydu. Köyün halkından olan bu genç bu seslerin kuyudan geldiğini ve ağlama sesi olduğunu anladı. Köylülere orada birinin olduğunu ve kurtarmaları gerektiğini söylediğinde ona orası yıllardır kullanılmadı. İçindeki de olsa olsa bir cin veya şeytandır dediler. Genç adam hayır bir kız sesi geliyor dedi. Köylüler hep birlikte kuyuya bakmaya gittiler. Genç adam kuyunun içine doğru sen bir insan mısın yoksa cin misin diye seslendi. Kız heyecanla ben insanım ne olur yalvarırım kurtarın beni. Günlerdir buradayım. Etrafımda yılanlar, akrepler, böcekler cirit atıyor. Sonrasında kız kuyunun dışından tekbir sesleri duydu. Ardından kuyunun içine adamın biri girdi. Elinde uzun bir ip tutuyordu. Kuyuya inince kızı arayıp buldu. Sonra kızı iple bağladığı bir oturak üzerine sıkıca bağladı.
Bir yandan da gözyaşları içinde "Ya Latif, ya Allah, ya Latif, ya Allah" diye zikrediyordu. Yılanlar ve akrepler ortadan kaybolmuşlardı. Kız kuyudan yukarı çekilerek çıkarıldı. Kızın üzerinde elbise kalmamıştı. Neredeyse çıplak gibiydi. otuz üç gün boyunca toprak onun elbiselerini yiyip çürütmüştü. Kızcağız bir deri bir kemik kalmıştı. Kemikleri birbirine geçmişti. Saçlarının arasında akrepler yerleşmişti. Kızdan çok kötü bir koku yayılıyordu. Ruhu çekilmiş bir ölü gibiydi. Ne hareket etmeye ne de nefes almaya gücü vardı. Renginin tahtadan bir farkı yoktu. İçmesi için süt getirdiler fakat kız sütü içemedi. İnsanlar babasının kuyuya atıp gittiği bu kızı görmek için toplandılar. Onu alıp hastaneye götürdüler. Kız hastanede tedavi altına alındı. Biraz gücünü toplayıp kendine geldikten sonra babam nerede diye sordu. Ona baban sana bu yaptığından dolayı hapse girdi dediler. Kız bunu duyunca ağlayarak beni ona götürün, babamı affettiğimi söyleyeceğim. Söyleyin onu çıkarsınlar, karısıyla ve çocuklarıyla yaşamaya devam etsin. Onların ona ihtiyacı var dedi. Sanki kendisi evlat değil de kalpsiz adamın annesiydi.